Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte başından sonuna kadar izleme challenge yapacağız. Hayatımda ilk kez kazanacağım bir challenge bu. Gerçekten çok mutluyum. İddia ediyorum bu videoyu başından sonuna kadar izleyebilen kişi sayısı çok az olacak. Videoya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Kendime güvenirim, bu videoyu sonuna kadar izlerim diyorsanız geliyor. Hadi izleyin bakayım. Bu su kaydırandan çocuklar aşırı korkuyormuş. Bırakın çocuğu. Ben şu an altıma edeceğim bunun korkusundan. Hiçbir şekilde bu kaydırağın içinden kayamazdım ben. Oo! Sonunu göremediğim şeylerden aşırı korkuyorum. Hiçbir güç ve kuvvet bana bu kaydıraktan kaydıramazdı. Siz bu kaydıraktan kayar mıydınız yorumlara? Evet. <laughs> Hayır ya. Maymun fobimi yenmemem lazım. Hayır. Hayır. İçim yumuşadı yemin ederim ya. Uf. Ama senin masum olduğun benim senden korkmayacağım anlamına gelmiyor. Hepiniz böyle sarılmıyorsunuz biliyorum, evet. Oha! Su kaydırağından ayakta kayan biri mi? Ana! Ay aşırı eğlenceli bir şeye benziyor. Koşuyor resmen. Su kaydırağından koşuyor ya. Sanki surf yapıyormuşsun gibi ama ta- surf tahtan yok. Allah, roller coaster. Allah, bu ne? Gerçekten arşa çıkıyormuşsun gibi. Bu nedir böyle ya? Ne kadar uzun. Anam, bir de aşağısını göreceğiz şimdi onun. Evet, hazırsanız. <gasps> Dağdan bile uzun. <gasps> Hiçbir güç ve kuvvet bana buna bindiremez. Çok korkunç. Siz biner miydiniz yorumlara? Ah, ah, ah. Akılsız olduğum bu kadar belli ki. Kafanı cama vurdun şimdi. Mutlu oldun mu bizi korkutarak he? Yine bir su kaydırağı videosu izliyoruz herhalde. Oha, ama bu çok keyifli bir şeymiş. Bak bu güzelmiş. Ama yine de sonunu göremiyorum ya, korkarım ben. <gasps> Hayır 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 hayır. Cam mekanlı su yerleri çok iyiydi de o karanlık. <laughs> Çok korkunç. Köpek balıklarının aslında senden daha çok korktuğunu söylüyorlarmış. Ne yaptı? Korktu orada. Aa, yüzgeç dalgıcın ayağı değdi ve korktu. İnanılmaz. doksan derece yükseklikte bir su kaydırağı mı? Abi yapmayın etmeyin ya. Yasaklansın böyle oyun alanları harbiden. Oo, anam anam, bu roller coaster gibi. Yok yok, yapamam. Bu videolar sayesinde su kaydırağı fobim de eklendi. Gerçekten çok mutluyum ya. Yaşasın bana. Abi aa, eşek arıları. Abiye musallat oldu. Aa, abi niye tırmanıyorsun ki oraya? İnanamıyorum şu an. Ay. Her yerim kaşınmaya başladı şu an. Umarım bu işi hiçbir şekilde sokulmadan halledebilirsin abi ya. Bu videonun tamamı su kaydırağından oluşuyor herhalde. Bu su kaydırağından yapma etme, yapma etme, inanamıyorum abi. Bu nasıl bir cesaret ya? Oha, sonsuzluğa uzanıyor resmen ve nasıl yapabiliyorsun ya? Bu nasıl bir yetenek? Hayatınızda hiçbir girdap gördünüz mü? Şu an gördüğümüz şey bir kara delik gibi bir şey ya. Oha. Parmağımı soksam acaba parmağım da gider mi? Çok merak ediyorum şu an. Bu girdabın sonu nerede acaba? Çok merak ettim. Şu an deney gerçekleştiriyoruz. Bir ağaç parçası koyduk. Oha.
Seni de yutar bu. Bu videoyu bitiremeyeceğini söylemiştim. Evet bakın bitmiyor işte. Bir şey diyeceğim, burası neresiymiş? Yani böyle şeyler varken neden su kaydırağına para ödeyeyim ki? Şuna bakın, aşırı güzel. O poponun taşla değme olayı olabilir biraz. Ve acıtma durumu. Onun dışında çok güzel. Doğal su kaydırağı ya, süper. İnanılmaz bir şey. Avcılar için herhalde bu. Şuna bakın, hiçbir şekilde görünmüyor. Ama ava hayır diyoruz. O yüzden böyle bir şeyde hayır. Yıl olmuş iki bin yirmi üç. Avcılık ne ya? Adamlar etleri bilgisayar ortamında yapıyorlar, yiyorlar. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Aa, sosis köpek bu. <laughs> Tipe bak ya. Aa, göbeğinden atlayamıyor ki korgiler. O sırada atletik olan goldenlar. <laughs> Şuna bak, çok tatlısın ya. <laughs> Tam olarak denize golden gibi atlayış yapıyorum. Kalpli gözlü havai fişeği tutarsan aslında havai fişeğin içinde kalpler çıkıyor. Oha, çok güzelmiş. Nasıl çıkıyor ya peki? <gasps> Ay çok güzel valla. O ne, maymun mu bu? Köpkeğe benziyor ama maymun maymun kesin maymun. <laughs> Ya tamam artık korkmuyorum. Şuna bakın ya. Nasıl koşarak geldi, bir de sarılıyor ya. Ahtapot gibi sarılıyor ya. Ha, şurada bir maymun olsaydı korkmazdım herhalde. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Kadınlık hormonlarımla oynamayın lütfen. Korktuğum hayvanı bile bana sevdirdiniz ya. İnanamıyorum size. Çılgın zekasını geliştirmek için şekilli bir alet bu. Peki bu aletlerin hepsinin karenin içinden girmesi. Evet gerçekten. Burada da zekamızı ortaya çıkarıyoruz işte. Oha, hayatımda hiç böyle bir kurbağa görmedim. Nefes alıp veriyor mu? Ve bu kurbağa bir çalar saat olabilir mi? Kurbağanın böyle bir ses çıkardığını hiçbir şekilde görmedim. Şuna bakın. Wink wink wink. Bu kurbağa benim evcil hayvanım olsaydı kesinlikle sabahları uyanmak daha kolay olurdu. Net. O iğrenç alarm sesinden bıktım çünkü. Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz? Resmen huzur kokuyor ya. Ay. Böyle bir yerde hiçbir şekilde yaşlanmazsın ki. Ne sinir ne stres sahibi, hiçbirine sahip olmazsın. Huzur içinde hayatını sürdürürsün ya. Şu roller coaster'daki dönüşler beni çıldırtıyor. Ama burası neresiymiş, ne kadar ışıklı bir ortam. O dönüşler beni çıldırtıyor. Çünkü her an oradan uçacakmışsın gibi bir hisse kapılıyorum ben. Şu eşkıya kaza bakar mısınız? Şuna bakın ya. Bütün insanları korkutuyor. Nasıl bir şey bu ya? <laughs> Hayatınızda hiç bir kaz tarafından kovalandınız mı? Kovalandım ve hayatımın en ürkünç dakikalarıydı. Gerçekten daha hayatımda kaz görmek istemiyorum. Bu ne ya? Bence bu bir Photoshop falandır. Böyle balık türü mü var ya? Gülen balık mı olurmuş? Şuna bakın. Ya yine bu abi geldi ya. Bu abi herkesi korkutuyor. Şuna bakın. <laughs> Bu abi yasaklansın lütfen. Evet. E, bu kadar fazla Rubik küpünü nereden buldunuz? Çok merak ediyorum şu an. O kırmızı noktayı nasıl çıkaracaksın ya? Var ya, çıkarırsam benim de adım Sibel değil ha. Harbi çıkaracak. Neden böyle bir şey söyledim? İnanılmazsın abi. Vazgeçtim, adım Sibel. X O X artık farklı şekillerde oynanıyor, görüyorsunuz. Kağıda es geçmişiz. Şu an bayağı bir futbolcu antrenmanındayız. Oha. Ee, evet arkadaşlar.
Videoyu her an burada kapatabilirsiniz. Abi çıplak eliyle örümceği nasıl yakaladın? İnanamıyorum sana. Ay! Ne yaşanıyor şu an? Yalnız abi koşsana. Suyun size böyle geldiğini görseniz koşar mısınız yoksa kaydetmeye devam edersiniz? Şu an bunu kaydeden abi resmen Titanic'teki kemancıyı anımsattı bana. <laughs> Ben şu an hayatımda bir kedinin süpürgeden hoşlandığı anlara ilk kez tanık oluyorum. Benim bildiğim kediler süpürge sesinden korkar. Ama bu kedi resmen süpürgeyle aşk yaşıyor, inanılmaz. Senin köpken komşunun yeni aldığı pitbull'a hay demek istemiştir. Şuna bakın ne tatlısın sen. Hayatında New York'a gitmek ister miydim? Ben kesinlikle isterdim ve kesinlikle gideceğim inşallah bir gün. Şu manzara var ya, onda on ya, çok güzel. Aslında binaların görüntüsü çok fazla manzaradan sayılmıyor bana göre ama güzel bir şehir ya. Hoş. Annen Wi-Fi'yi kapattığı zaman senin odadan tam olarak çıkış şekli bu değil mi ya? Benim net <laughs> Çok iyi. Kim bu kadar sakin kalabilir ki, ben değil. Ay kesin oradan bir şey çıkacak. Aa, fare! Fare! Ana! <laughs> Ya. Ama çok akılsız bir fare. Niye tepe taklak oldu bu fare? Çok üzüldüm ama ben. Şu an harbiden uçuyoruz herhalde. Bu nasıl bir şey ya böyle? Oha! <gasps> Ay, böyle bir şeye binmek ister miydiniz yorumlara? Evet, e, umarım bu telefon su geçirmezdir ya. Ne yapıyorsun abi? Neden böyle bir şey yaptın? Hem de yeni model iPhone. Ama fotoğrafları çok iyi çekmiş de gerçekten buna değer miydi sence? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte başından sonuna kadar izlemeyeceğinizi düşündüğüm bir video izledik. Peki bu videoyu başından sonuna kadar bitirebilenlerden misiniz? Yorumlarda kendinizi belli edin lütfen. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.